Madenciler,
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karadeniz doğal gazı devreye alma törenine katıldı.
sizlere en kalbi
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Karadeniz doğal gazı devreye alma töreninde yaptığı konuşmada, Karadeniz doğal gazımızın ülkemize, milletimize hayırlı olmasını diliyorum.
selamlıyorum. Filyos'ta ülkemizin bayramını bir arada üzere bir aradayız.
Bu projenin, sismik aramasından sondajına, kuyularının açılmasından borularının döşenmesine, kara tesislerinin inşasından gazın sisteme verilmesine kadar tüm aşamalarında görev alanlara, önceki dönem Enerji Bakanı Berat Bey'e, daha sonra Fatih Bey'e, T P A O Yönetim Kurulu Başkan ve ekibine şahsım ve milletim adına çok çok teşekkür ediyorum dedi.
Birisi İnşallah yarın kavuşacağımız Ramazan bayramıdır. Ramazan bayramımızı şimdiden tebrik ediyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Zonguldak Filyos Türkiye Petrolleri Limanı'ndaki Karadeniz doğal gazı devreye alma töreninde yaptığı konuşmada katılımcıları selamlayarak, vatandaşların Ramazan Bayramı'nı tebrik etti.
Rabbimden milletimizin tamamıyla buradaki kardeşlerimizin her birinin afetsiz, kazasız, belasız, huzurlu, mutlu, güvenli nice bayramlara eriştirmesini.
İkinci bayramımız, ülkemizin enerji bağımsızlığı yolunda tarihi bir adım olan Karadeniz gazının devreye alınmasıdır diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, bu projenin ilk adımının Ağustos iki bin yirmide Filyos'un yüz yetmiş beş kilometre açığındaki Sakarya gaz sahasında Fatih sondaj gemisinin vurduğu sondajla atıldığını hatırlattı.
İkinci bayramımız enerji bağımsızlığı yolunda tarihi bir adım olan Karadeniz gazının devreye alınması.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Tuna eksi bir kuyusundaki bu sondajın önverileri bize sahada üç yüz yirmi milyar metreküplük rezerv olduğunu göstermişti.
Biliyorsunuz bu projenin ilk adımını iki bin yirmi Ağustos'unda Filyos'un yüz yetmiş beş kilometre açığındaki Sakarya gaz sahasında Fatih gemimizin vurduğu sondajla atmış.
Ardından ilave sondajlarla bu rakam dört yüz beş milyar metreküpe yükseldi ifadelerini kullandı. Fatih sondaj gemisine kanuni sondaj gemisinin de katılmasıyla genişleyen çalışmalar sonunda rezerv miktarının beş yüz kırk milyar metreküpe çıktığını dile getiren Cumhurbaşkanı Erdoğan, şunları kaydetti.
Tuna bir kuyusundaki bu sondajın ön verileri bize sahada milyar metreküplük rezerv olduğunu
Yavuz gemimizin de sondaj filomuza katılmasının ardından uluslararası bir değerlendirme şirketine yaptırdığımız üç boyutlu modellemeyle Sakarya sahamızdaki gaz miktarı altı yüz elli iki milyar metreküp olarak tescillendi.
ardından ilave sondajlarla bu rakam dört yüz beş milyar metreküpe yükseldi.
Bu arada bir diğer saha olan Çaycuma eksi bir kuyusunda da elli sekiz milyar metreküp rezerv keşfi yapıldı.
Fatih sondaj gemimize Kanuni gemimizin de katılmasıyla genişleyen çalışmalar sonunda rezerv miktarımız beş yüz kırk milyar metreküpe çıktı.
Böylece Karadeniz'deki gaz rezervimiz yedi yüz on milyar metreküpe ulaştı. Tabii sadece keşifle kalmadık, Ocak iki bin yirmi birde kara tesisinin inşasına başladık. Aynı yılın Temmuz ayında sahadan kuyuya ilk doğal gaz akışının tesislerini tamamladık.
Yavuz gemimizin de sondaj filomuza katılmasının ardından uluslararası bir değerlendirme şirketine yaptırdığımız üç boyutlu modellemeyle Sakarya sahamızdaki gaz miktarı altı yüz elli iki milyar metreküp olarak tescillendi.
Yaklaşık bir yıl önce Karadeniz'in altında keşfettiğimiz gazı karaya taşıyacak hattın ilk kaynağını yaptık. Geçtiğimiz yılın Haziran'ında önce sığ denizde, sonra derin denizde boru serimi aşamasına geçtik. Yılbaşından itibaren derin deniz kordon hattının etütlerine, Mart'tan itibaren sistemin testlerine başladık dedi.
Bu arada bir diğer saha olan Çaycuma bir kuyusunda da elli sekiz milyar metreküp rezerv keşfi yapıldı. Böylece Karadeniz'deki gaz rezervimiz yedi yüz on milyar metreküpe ulaştı. Tabii sadece keşifle kalmadık. Ocak iki bin yirmi birde kara tesisinin inşasına başladık. Aynı yılın Temmuz ayında sahadan kuyuya ilk doğal gaz akışının tesislerini tamamladık.